Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Said Nursi'nin kitaplarını basmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nitekim bir toplantıda Başbakan şöyle açıkladı. Biz Said Nursi'nin arzusunu yerine getirdik. Diyanet İşleri Başkanlığımız da çok özenli bir şekilde bu kitabı bastı ve diğer kitaplarını da Diyanet aracılığıyla bastıracağız.
Allah biz de elimizden geldiği kadar biz daha fazla bastıracağız Allah izin verirse. Şimdi Cenab-ı Hakk'a dayanan mı daha güçlüymüş? Yoksa kendi gücüne dayanan mı daha güçlüymüş? İnşallah, inşallah ortaya çıkacaktır. Şimdi bazı kimseler var ki iyi niyetinin esiri oluyor. Şimdi bundan önceki derste burada okuduğumuz bilgilere dışarıda iki arkadaşımızla konuştuk. Bir türlü inanamıyoruz diyorlar. Yani kulaklarımıza inanamıyoruz diyorlar. Bazı insanlar da işte bazı dini kimlikle ortaya çıkan, işte kitap yazmış olan kişilerin yanlış yapacağına ihtimal vermiyor. Biz bunların yanlışlarını ortaya koyduk elbette. Bundan sonra da koymaya devam edeceğiz. Şimdi <clears throat> Said Nursi kendi kitabını nasıl değerlendiriyor? Bak kendi kitabı için, ben şimdi belki buradan yerini bulmamız biraz zor olabilir. Hatta ben buradan bulayım. Şey yapıyor yani Kur'an'dan alınmış, hani diyorlar ya Kur'an-ı Kerim'in tefsiri falan, hiç alakası yoktur. Said Nursi öyle demiyor. Said Nursi kendi kitabını nasıl değerlendiriyor? Bakın oraya. Ondan sonra onun kitaplarını basmanın vebalinin ne olduğuna siz karar verin. Evet.
Kur'an'ın gizli gerçekleri Risale-i Nur ile birlikte bize iniyor.
Bak, Kur'an'ın gizli gerçekleri. Halbuki Allah ne diyor? Kur'an-ı Mübin diyor değil mi? Açık Kur'an. Ve biz açıkladık da diyor. Gizli gerçekleri bize iniyor. Risale-i Nur'la iniyor diyor. Evet. Bakın şimdi bazıları diyor ki efendim bu ilhamdır. İniyor sözü ilham mı olur? İnme kelimesini ne için kullanırız? Kur'an'la ilgili değil mi? Tamam. Evet.
Peygamber devrinde Kur'an'ın vahiy suretiyle inmesi gibi her asırda Kur'an'ın arştaki yerinden ve manevi mucizesinden feyiz ve ilham yoluyla inen gizli gerçekleri ve gerçeklerin kesin delilleri iniyor.
Bak Kur'an'dan değil. Kur'an'ın arştaki yerinden. Kur'an'ın arştaki yeri. Yani Kur'an'dan demiyor, dikkat edin.
Yani diyorlar ki işte bu Kur'an'dan alınma. Hayır, Kur'an'dan alınma olmadığını yazarın kendisi söylüyor. Yani yazara da iftira etmemek lazım. Kur'an'ın arştaki yerinden diyor. Bize iniyor diyor. Evet.
Risale-i Nurlar ne doğunun kültüründen ve ilimlerinden ne de batının felsefe ve bilimlerinden alınmış ve iktibas edilmiş bir nurdur. O, gökten inmiş Kur'an'ın doğunun da batının da üstünde olan arştaki yerinden alınmıştır.
Gökten inen Kur'an'ın, bak diyor ki ne doğunun kültüründen ne batının. Yani bu herhangi bir ilmi çalışma ürünü değildir diyor, değil mi? Ne batının felsefesinden ne biliminden ne doğunun kültüründen alınmadır. Peki Kur'an'ın, bir de o cümleyi bir daha oku.
Gökten inmiş Kur'an'ın
Kur'an gökten Allahü Teala indirdi değil mi gökten? Gökten inmiş olan Kur'an'ın, evet.
doğunun da batının da üstünde olan arştaki yerinden alınmıştır.
Kur'an'dan alınmıyor bakın. Kur'an arştaki yerinden alınmıştır diyor. Gördünüz mü? O zaman bu kitabı bastırmanın vebalinin ne kadar büyük olduğunu söylemeye gerek var mı? İhtiyaç var mı? Tamam. O zaman Risale-i Nur ne olur? Allah'ın kaçıncı kitabı olur? Son kitabı olur değil mi? Şimdi bizim sitemizde yer alan 2000 sayfayı aşkın nurcularla yaptığımız tartışmalar vardır. Oraya lütfen girin bakın. Ben defalarca onlara dedim ki, size göre Risale-i Nur Kur'an'dan sonra gelen son kitap mıdır? Hayırdır diyen olmadı. Hayır diyemediler. Peki Kur'an'a uyun dediğimiz zaman da ne cevap veriyorlar biliyor musunuz? Meal dediğiniz kitaplara mı uyacağız, Kur'an'a mı uyacağız diyemiyorlar. Meal dediğiniz kitaplara mı uyacağız diyorlar. Tamam mı? Yani problemin ne kadar büyük olduğunu burada anlamamız lazım. Bak bunu Said Nursi'nin kendi sözünden okuduk. Kaynağını da istesen söyleseydin keşke ya. Söyledin mi? 160 numaralı dipnottu.
Şualar, 1. Şua 24. ayet ve ayetler
Bak 24. ayet ve ayetler görüyor musunuz?
3. nokta.
Evet.
Oradan almış.
Evet.